Şu zıplayan bebeklere bakın. Beş minik bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarptı. Annesi doktoru aradı. Doktor dedi ki bebekler yatakta zıplamayacak. Dört minik bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarptı. Annesi doktoru aradı. Doktor dedi ki bebekler yatakta zıplamayacak. Üç minik bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarptı. Annesi doktoru aradı. Doktor dedi ki bebekler yatakta zıplamayacak. İki minik bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarptı. Annesi doktoru aradı. Doktor dedi ki bebekler yatakta zıplamayacak. Bir minik bebek yatakta zıplıyor. Sonra yere düşüp kafasını çarptı. Annesi doktoru aradı. Doktor dedi ki yataklarına yatır artık şu bebekleri. Merhaba çocuklar. Hadi dans edelim.
Merhaba çocuklar. Hadi dans edelim.
Bir, iki, bağla ayakkabımı. Üç, dört, çal kapıyı. Beş, altı, topla çubukları. Yedi, sekiz, güzelce diz. Dokuz, on, şişko tavuk. Dahası da var. On bir, on iki, iyice kaz yeri. On üç, on dört, hazırda hizmetçiler. On beş, on altı, mutfakta hizmetçiler. On yedi, on sekiz, bekliyor hizmetçiler. On dokuz, yirmi, tabağım boş. Hadi tekrar yapalım. Bir, iki, bağla ayakkabımı. Üç, dört, çal kapıyı. Beş, altı, topla çubukları. Yedi, sekiz, güzelce diz. Dokuz, on, şişko tavuk.
on bir, on iki, iyice kaz yeri. on üç, on dört, hazırda hizmetçiler. on beş, on altı, mutfakta hizmetçiler. on yedi, on sekiz, bekliyor hizmetçiler. on dokuz, yirmi, tabağım boş. bir, iki, bağla ayakkabımı. üç, dört, çal kapıyı. beş, altı, topla çubukları. yedi, sekiz, güzelce diz. dokuz, on, şişko tavuk.
dokuz, on, şişko tavuk.
on bir, on iki, iyice kaz yeri. on üç, on dört, hazırda hizmetçiler. on beş, on altı, mutfakta hizmetçiler. on yedi, on sekiz, bekliyor hizmetçiler. on dokuz, yirmi, tabağım boş. Eğlendiniz mi? Görüşmek üzere. Merhaba, ben Tren Bob. Bir uzay macerasına çıkmak ister misiniz?
Evet!
Gezegenleri dolaşalım, Bob rehberiniz olacak. Uzay trenine bineceğiz, oyunlar oynayıp eğleneceğiz. Gezegenleri dolaşalım, Bob rehberiniz olacak. Uzay trenine bineceğiz, oyunlar oynayıp eğleneceğiz.
Evet!
Merkür'ü görüyor musunuz? Güneşe ne kadar da yakın. Çok sıcak olur mu peki? Yanmak istemeyiz çünkü. Benimle güvendesiniz. Çünkü çok yaklaşmayacağız. Sadece biraz yaklaşıp
güneşleniriz güzelce.
Bakın Venüs orada, bulutlar çevresinde. Orada kimse var mı?
Hadi seslenelim bakalım.
Merhaba. Orada kimse yok mu?
Şekli dünyaya benziyor ama kimse yaşamıyor. Hadi yolumuza bakalım, gezegenleri gezelim. Bu güzel mavi şey de ne?
Biliyoruz, o bizim dünyamız.
Bu gördüklerimiz denizler, kara ve karlı yerler. Orada yaşayabiliriz, hava vardır, nefes alabiliriz. Çok sıcak değildir, aşırı soğuk da olmaz. Önümüzdekini biliyor musunuz?
Bu kızıl gezegen.
Yakından bakınca daha da güzel bence. O dördüncü gezegen, tam bizden sonra gelen. Peki adını biliyor musunuz?
Onun adı Mars.
Jüpiter'e geldik baksanıza, ne kadar da büyük aslında. Hepsinden daha büyük, binlerce dünya gibi. Kocaman kırmızı beneği ve bir sürü ayı var. Hadi gezimize devam edelim.
Gezegen şarkıları söyleyelim.
Gezegenleri dolaşalım, Bob rehberiniz olacak. Uzay trenine bineceğiz, oyunlar oynayıp eğleneceğiz. Ne kadar da güzel, etrafında halkası var. Satürn onun adı. Hadi turlayalım etrafını. Bir sürü halkası var. Her biri kristalden yapılmış. Keşke burada yaşasaydım.
Bu güzel olmaz mıydı?
Önümüzde Uranüs, yeşil mavi parlıyor.
Neden içini göremiyoruz?
Çünkü çok fazla gaz var.
Merhaba, içinde ne saklıyorsun?
Hemen önümüzde Neptün, çok güzel mavi rengi. Ona deniyor buz devi, içinde suyu var. Gezegenleri gördünüz ama daha fazlası var. Gelecek sefer gezeceğimiz gezegenlerimiz var. Hadi gezegenleri dolaşalım, Bob rehberiniz olacak. Uzay trenine bineceğiz, oyunlar oynayıp eğleneceğiz. Üç kör fare. Üç kör farenin hikayesini duydunuz mu? Üç kör fare. Üç kör fare. Bakın nasıl koşuyorlar. Bakın nasıl koşuyorlar. Kuyruklarının peşine düşen çiftçinin karısının peşinden koşuyorlar. Hayatında böyle garip bir şey gördün mü hiç? Şu üç kör fare gibi.
Üç kör fare, üç kör fare. Muayene için doktora gittiler. Muayene için doktora gittiler. Doktorun verdiği gözlük sayesinde fareler çok iyi gördüler. Doktora teşekkür edip vedalaştılar. Üç kör fare. Üç kör fare. Üç kör fare. Evlerine döndüler. Evlerine döndüler. Çığlık atarak kaçan çiftçinin karısını kovaladılar hep birlikte. Fareler bıçağına el koydu. Üç kör fare. Üç kör fare. Üç kör fare. İlaçlarını aldılar. İlaçlarını aldılar. Şarkılarını söylediler merhemi kuyruklarına sürerken kuyrukları uzun ve güçlü oldu yeniden. Hepsi mutlu ve uzun bir hayat yaşadı. Üç kör fare. Bu çok ilginç bir hikayeydi. Görüşmek üzere. Vay canına! Hafta sonu geldi. Tatil zamanı. Çok eğleneceğim. Vay canına! Uyanacağım. Tüm gün oyun oynayacağım. Bugün cumartesi. Ta tatil zamanı. Uyanacağım. Tüm gün oyun oynayacağım. Bugün cumartesi. Ta tatil zamanı. Haftanın beş günü çok çalıştık. Hafta sonu geldi. Tatil başladı. Haftanın beş günü çok çalıştık. Hafta sonu geldi. Tatil başladı. Cumartesi ve pazar.
Eğlenme zamanı.
Bugün sadece oyun oynayacağım. Kitapları kenara kaldıracağım. Arkadaşlarımla buluşup güneşli bir günde limonata içip eğleneceğim. Uyanacağım, tüm gün oyun oynayacağım. Bugün cumartesi, ta tatil zamanı. Uyanacağım, tüm gün oyun oynayacağım. Bugün cumartesi, ta tatil zamanı. Haftanın beş günü çok çalıştık. Hafta sonu geldi, tatil başladı. Haftanın beş günü çok çalıştık. Hafta sonu geldi, tatil başladı. Cumartesi ve pazar.
Eğlenme zamanı.
Pazartesiden cumaya okula gidiyorum. Ödevlerimi yapıp kurallara uyuyorum. Artık hafta sonu dinlenme zamanı. Ailemle dışarı çıkıp istediğimi atıştırma zamanı. Uyanacağım, tüm gün oyun oynayacağım. Bugün cumartesi, ta tatil zamanı. Uyanacağım, tüm gün oyun oynayacağım. Bugün cumartesi, ta tatil zamanı. Haftanın beş günü çok çalıştık. Hafta sonu geldi, tatil başladı. Haftanın beş günü çok çalıştık. Hafta sonu geldi, tatil başladı. Cumartesi ve pazar.
Eğlenme zamanı.
Merhaba çocuklar, banyo zamanı. Hadi banyo yapalım.
Ama ıslanacağız.
Evet ama temizleneceksin.
Ama daha dün banyo yaptım.
Her gün yapmalısın. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Bıcı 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 yap. Bıcı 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 yap. Hadi kolları yıkayalım.
Ama sabunumuz bitecek.
Merak etme sen.
Peki ya sular biterse?
Merak etme, sana yeter.
Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Bıcı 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 yap. Bıcı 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 yap. Şimdi kafanı yıka.
Kurutabilir miyiz?
Tabii ki kurutacağız. Havluyla saracağız. Kurulanıp çıkacağız. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Bıcı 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 yap. Bıcı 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 yap. Eğlendiniz mi arkadaşlar? Şimdi okula gidebilirsiniz. Hoşça kalın.